Efendim Küçükçekmece lezzetlerinden hepinize merhaba. Yine bugün mutfağımızda şahane mi şahane bir katılımcımız var. Fatma Hanım bize adeta Siirt mutfağını yaşatacak. Öyle söyledi. Siirt'ten dedi özel getirttim bazı şeyleri dedi. Onun için çok meraklıyız. Çok hani merak ediyoruz gerçekten ne yiyeceğimizi ve büyük alkışlarımızla Fatma Hanım'ı yanımıza çağırıyoruz efendim. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle biraz daha alayım sizi lütfen.
Tabii efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyız. Şimdi yanlış bir şey söylemedim değil mi? Yani bir Siirt mutfağı örnekleri görecek miyiz?
Kesinlikle yanlış değil. Doğrudur. Siirt mutfağı.
Şimdi ben böyle sizdeki bu tavır, ses tonu kendinden çok emin. Benim yaptığım dolmayı burada kimse yapamaz falan gibi bir hava seziyorum ben.
Onu yedikten sonra o zaman karar verirsiniz.
İddia var mı? Karar vereceğiz. Peki. O zaman hemen başlayalım.
Evet. Peki efendim.
Yemek yaparken de sizinle birazcık sohbet edip sizi tanımak isteriz tabii ki.
Tabii. Tabii.
Ne yapacağız? Önce bir menümüzü bize sayar mısınız?
Önce bir dolma, önce bir çorbamızı ateşe koyalım.
Çorbamız nedir?
Evet.
Çorbamızın adı ne?
Çorbamızın adı brokoli çorbası.
Brokoli çorbası.
Evet. Patatesli, havuçlu, soğanlı ve de biberli efendim.
Ve biberli.
Evet.
Peki. Peki bunların hepsini sonra rondodan falan mı geçireceğiz mi?
Evet efendim.
Ben de çok boş değilim efendim. Bilmiyorum farkında mısınız?
Evet.
Peki efendim o zaman düdüklü tenceremize bir dolduralım. Olur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Efendim böyle bir doldurduk. Şuradaki patatesi de atayım ben onun içine.
Hemen.
Efendim şuradan aldım ben. Tamamdır. Bütün malzeme. Şimdi patates var, brokoli var, soğan var, havuç var.
Evet.
Doğru mu?
Evet efendim.
Doğrudur. Tuzumuzu da katıyoruz. Hoppa, güzel. Şurada kettle'ımızda sıcak suyumuz olabilir.
Evet efendim.
Ben onu hazırlamıştım size.
Düdüklü tencereyi çok çok kullanıyor musunuz mutfağınızda?
Çok zor durumda kalırsam acil gibi yetişiyor bana hemen.
Öyle mi? Yani çok çok tercih ettiğiniz bir şey değil mi?
Çünkü çalıştığım için geç geliyorum eve. Yok.
Öyle mi? Çünkü genellikle İstanbul'daki bayanlar hani zaman sıkıntısından kaynaklı düdüklü tencereyi bir kurtarıcı olarak görürler.
Aynen o şekilde.
<laughs> Ama diyorsunuz ki ben gelenekselci olduğum için eski usul yapmayı severim.
Evet. Evet.
Yemek dediğiniz uzun zamanda olur.
Evet.
Heh, tamam buyurun efendim. Kapatın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hoppa bakalım. Efendim şimdi açabiliriz altını.
Altını açabiliriz istediğimiz kadar. Kaynayınca kapatırız.
İstediğimiz yüksekte mi açalım?
On yüksekte olsun.
Yüksekte olsun. Peki efendim.
Evet.
Efendim. Çorbamızı koyduk düdüklü tenceremizde.
Evet efendim.
Ne kadar olacak burası?
Orası 15 dakika 10 dakika kaynasın.
15 dakika sonra kaynayacak.
Evet.
Peki.
Şimdi dolmalarımıza başlayalım.
Dolmamızın içi.
Dolmamızın içinde biber var, domates var, maydanoz var, kuru nane var, pul biber var, sumak var, karabiber var.
Of. Vallahi yok yok be.
Siirt dolması meşhurdur efendim.
Peki bu dolmalar Siirt'ten mi geldi efendim?
Evet efendim.
Özellikle böyle...
Özel olarak sizler için hazırladım getirdim bunu.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi.
Çünkü burası sevilecek bir yerdir.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Bir şey soracağım. Siz Küçükçekmecelisiniz.
Evet.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Evet. Küçükçekmece Fatih Mahallesi'nde oturuyorum.
Fatih Mahallesi'nde oturuyorsunuz.
Evet. Evet.
Doğma büyüme buralı mısınız yoksa sonradan gelme?
Doğma büyüme buralı değil. 13 yıldır buraya, 17 yıldır buraya geldim.
17 yıldır buraya geliyorsunuz.
Evet, doğma büyümem Siirtliyim ama 17 yıldır da buradayım.
Peki evlendikten sonra mı geldik yoksa hani...
Evet. Evlendikten sonra geldim. 4 çocuğum var.
Allah bağışlasın maşallah.
Allah razı olsun.
4, 3 kız bir oğlan.
3 kızım, bir oğlum var. Evet, aynen.
Peki en küçük mü oğlan, en büyük mü oğlan? Hani
Hayır, bunu herkes bana soruyor. Kesinlikle ben o yapıda değilim. Benim için kızlarım baş tacımdır.
budur.
Benim kızlar benim her şeyimdir.
Vallahi oh be ne güzel ya.
Ben evlatlarımın hiçbirini asla ayırmıyorum. Benim ikinci oğlandır.
Muhakkak.
Bunu herkes İstanbul'u bana soruyor.
İkincisi oğlan. Ve soruyoruz böyle ağız alışkanlığı olduğu için.
Evet. Allah razı olsun. Ben çalışıyordum. Kendim de öğretmenindim. Halı öğretmeniydim.
Öyle mi?
Evet.
Dokuyor muydunuz?
Evet, halı öğretmeniydim. Sonra İstanbul'a taşındıktan sonra ani bazı rahatsızlıklarım falan oldu.
Oo.
Buraya yerleştim.
Geçmiş olsun.
Burada da eşime yardımcı oluyorum. Eşim de manavcıdır. Beraber çalışıyoruz.
Harika. Oo, eşiniz manavsa siz o zaman malzemenin en iyisini seçiyorsunuzdur ya.
Evet. En güzelini.
En güzelini. Peki buyurun efendim.
Evet. Ve müşterime de en güzelini tavsiye ederim.
Harika. Peki manavda eşinize yardım ediyor musunuz? Yani çalışıyorsunuz.
Evet, beraber çalışıyoruz.
Beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Of çok iyi ya. Çok.
O saat 4 gibi 5 gibi hale gidiyor. Ben de saat 8.30 manavımı açıyorum. O da 9-10 gibi geliyor.
Küçükçekmece ilçesi içerisinde mi manav?
Küçükçekmece ilçesinde Fatih Muhtarlığı karşısı.
Patlıcan ve biber mi efendim?
Evet efendim, patlıcan biber.
Of. Peki ne kadar pişireceğiz bunları biz?
Biz patlıcanlarımızı bir 10 dakika pişiriyor, kaynatıyoruz. Sonra biberlerimi de ayrıyeten kaynatıyorum ki patlıcandaki karalık biberlere vermesin renklerini. Evet. Dolmanın özelliği budur.
Böyle de bir püf noktası. Peki şimdi çorbamız var, dolmamız var, bir de salatamız var.
Evet. Bir de salatamız var efendim. Evet.
Tamamen bunlar diyorsunuz ki Siirt'e özel, Siirt'in mutfağına
Evet efendim.
Bize bizim stüdyomuza Siirt mutfağını taşıdık diyorsunuz. Evet ya, budur, rahat ol ya.
Evet efendim. Evet.
Fatma ablam şimdi tabii çekim yapıyoruz diye böyle kaşıkla falan koymak istiyor ama ya dolma dediğin şey elinle de olur.
Dolma, dolma, içli köfte, et, balık elle yiyilir bunlar.
Heh, içli köfte. Evet.
Evet.
Peki şimdi siz bir markete gittiniz. Her ne kadar manav sahibi olsanız da bir market alışverişi yaptınız burada yapacağımız yemekler için.
Evet. Evet.
Onun görüntülerine bir bakalım mı biz beraber? Bakalım efendim, Fatma Hanım'ın market turuna gidiyoruz.
Bakalım efendim.
Hadi bakalım. Efendim siz market turunu izlerken biz Fatma ablamla beraber dolmaları doldurduk. Koyduk tenceremize. Efendime söyleyeyim. Tenceremizin içinde pişmeye başladı. Ben de merakımdan sordum. Fatma abla şu tabak olayı nedir ya? Bunu bize bir açıkla lütfen dedim. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Ablacığım niye bu tabağı kapatıyoruz? Gelsene böyle biraz yanıma gel.
Tabağın özelliği mesela dolmaların kaynadığı zaman içindeki malzemeleri içeriye çıkmaması.
Dışarıya çıkmasın diye mi?
Evet. Çünkü teker teker onları bırakıyorum.
Ha.
Ağızlarını kapatıp ve bırakıyorum. Bazen de mesela dolmaların tek tek olması döktüğün zaman daha lezzetli, daha pratik oluyor. Bazen de patlıcanlı dolmaları bir birleştiriyorsun istediğin zaman.
Anladım ama bu tabak diyorsun bizim olmazsa olmazımız mı?
Evet. Evet, o tabak onu koruyor. Evet.
Ha?
Onun özelliğidir.
Onun özelliği formülümüz o.
Bir de onun özel taşı var aslında.
Ne, taşı var.
Evet. Onun özel taşı var.
Ha. Ama şey mi, onu böyle güveçte falan yaptığımızda
Güveç tarzı kapağı gibi bir şey var. Bıraktığın zaman mükemmel bir şekilde pişiyor.
kaç saatte olur normalde bu?
Yani ya normalde 40 dakika 45 dakikada olur.
Güveçte de o kadar zaten.
Güveçte yok. Güveçte ben pişirmiyorum.
Ha öyle mi?
Tenceremde pişiriyorum.
Tenceremde pişiriyorum.
Aynı. Bazen gerektiği zaman zor durumda kalsa düdüklüde bile sarmalarımı pişiriyorum.
Peki.
Evet.
Şimdi efendim burada çorbamız oluyor.
Evet.
Çorbamız piştikten sonra rondoyla bunları bir eriteceğiz biz, şey yapacağız.
Evet efendim. Evet.
Burada dolmalarımız oluyor. Şimdi burada bir çalışma görüyorum sizin için.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Biraz tereyağı şey yapacağız, kavuracağız. Ateşi bir açalım.
Biraz şuraya ön tarafa rica edeceğim senden ablacığım.
Peki.
Açtım. Şöyle. Bu tereyağını ne için kullanacağız?
Tereyağı vitamin veriyor içine, lezzet veriyor.
Hayır, nereye katacağız? Hani şey için mi?
Çorbaya katacağım.
Çorbaya katacağız.
Evet efendim.
Peki. Ve salatamız var anladığım kadarıyla.
Çorbaya katacağım. Evet, salata yapacağım.
Bu arada salata yapmaya başlayalım biz.
Evet.
Salatamızın özelliği nedir?
Salatalığımızın özelliği güzel yeşillikten dereotu, maydanoz, yeşil soğan, nane, bir de roka.
Roka maşallah.
Ondan sonra göbek mesela.
Beyaz göbek katıyorum içine.
Tamam.
Kırmızı salata katıyorum içine.
Kırmızı lahana.
Bunları tek tek tepsimin şeyine kat kat şey yapıyorum.
Of, çok iyi. Her yemekte muhakkak salatanız olur mu evde?
Evet, biz salatacıyız.
Hayır, şeyi seviyoruz yani, yeşili seviyoruz.
Çok. Yeşillik vitamindir, kuvvettir. Yani zaten <laughs> ister istemez salata olmadan sofranın neşesi olmaz.
Öyle mi?
Salata, çorba mutfağın yemeğin şeyidir. Sofranın neşesidir.
Aynen. Ya ben de o konuda size katılıyorum.
Evet.
Çorbasız bir yemek, yani çorba muhakkak hani çorba az da bir çorba olsa muhakkak öncesinde hani böyle bir sıvı aksın istiyor insan boğazından.
Evet. Evet.
Efendim Fatma ablamı gördüğünüz gibi gayet hani işine konsantre olmuş bir şekilde. Hatta benimle konuşurken bana bakmıyor bile. Menüye o kadar konsantre olmuş ki. Şimdi biz burada salatamızı yapıyoruz. Düdüklü tenceremiz hafiften üfürmeye başladı.
Evet, bir 10 dakika kaynayacak, kapatacağız.
Bir 10 dakika kaynayacak.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Burada bu arada tereyağımız eridi. Alayım mı ben bunu ateşten yanmasın?
Güzelce ne kısalım onu efendim.
Kısalım.
Evet.
İyicene kısalım. Bayağı düşük ateşte olsun.
Evet.
Ve Fatma ablam nefis bir yeşilliklerden oluşan nefis bir salata yapıyor bize. Çünkü dedi ki kendisi yeşillik olmazsa
Manavcı olduğum belli olsun.
manav olduğumuz belli olsun diyorsunuz.
Evet.
Tamam, okey, sıkıntı yok, harika. Peki hale sadece eşiniz mi gider? Siz hiç yani
Sadece eşim gider. Biz kadınlar gitmeyiz.
şey mi? Ne de, iş bölümü yaptık. O hale gider. Ben dükkanı temizlerim. Gelecek malı beklerim.
Aynı şey, müşterileri beklerim.
Süper. Peki.
Bana çoğunlukla temizliği bile vermez, kıyamaz.
Aa, iyiymiş peki.
Evet.
Sabah kaçta açarsınız dükkanı?
Sabah 8.30-9 en geç.
Sabah en geç 8.30'da dükkanımız açılır.
Evet.
Her şeyimiz temizlenir. Akşama kadar.
Eşimi beklerim.
Peki süper. Peki bu arada...
7-8'e kadar beklerim. Çocuklarım okul okuduğu için.
Heh, onu soracaktım şimdi.
Evet. Oğlum var, kızım var. Okul okudukları için hayatımı onlara bağışlamışım.
Peki onları okula yolluyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra siz manava gidiyorsunuz.
Evet efendim.
Bütün gün manavda çalıştıktan sonra akşam yemek yapmaya vakit kalıyor mu?
Vaktim kalıyor. Sadece yarım saat, bir saat bana yeter.
Ayarlıyorum ki. Bu mudur?
Evet.
Yani yarım saat, en fazla bir saatte işte dört çocuk var, bir bey var, siz varsınız, 6 tane boğaz var evde.
3 çeşit yemeğimi, 4 çeşit yemeğimi de yaparım. Evet.
Bir saatte 6 kişilik yemeği çıkarırım diyorsunuz.
Evet. Çıkarırım efendim.
Vallahi helal olsun.
10 kişi misafirim bile gelse çıkarırım.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Çünkü yani hani ciddi de bir mesai olduğunu düşünüyorum.
Ciddi bir mesai. Çünkü meyve olduğu için o meyvelere dikkat etmek lazım.
Aynen.
Evet.
Ne olur yanlış anlamayın. Ben biraz düdüklü tencereden tırsıyorum.
Altını kıstıktan sonra dikkat edersen fazla kaynamasa korkmaya gerek yok.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Peki, tamam.
Yoksa düdüklü korkulacak bir şeydi. Yani çok dikkat etmek lazım.
Ya çok basınç var içinde, insan böyle ister istemez birazcık hani tedirgin oluyor yani. Ben şahsen oluyorum.
İşte o korkuyla yaşadığı zaman sürekli insanın kulağının üstünde olduğu zaman çok zor bir şey.
Efendim. Allah göstermesin, Allah göstermesin. Şimdi buna başka bir şeyler gelecek mi daha üstüne?
Buna zeytinyağı dökeceğim.
Zeytinyağı dökeceğiz.
Evet, tuzumuzu dökeceğiz, limonumuzu sıkacağız.
Oh. Efendim zeytinyağı vereyim size.
Evet, alabilirim efendim.
Şuradan şöyle.
Şimdi güzel.
Vallahi bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Fatma abla çok temiz çalışıyorsun.
Temiz olmadan çalışılmaz hiçbir yerde.
Hayır hayır yani ortalık dağılmadı, o anlamda söylüyorum.
Evet. Asla istemem ortalık dağılmasını.
Fatma ablam karınca gibi tıkır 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 her şeyi toparladı. Efendim şeyimiz hazır. Ne derler?
Tamam, onu kapatabiliriz şimdilik.
Tereyağımız hazır. Onu kapatalım.
Evet.
Onu kapatalım. Kapattık.
Şu bezi de şuraya bir alalım efendim.
Bu birazcık sıcak, dikkat edelim.
Evet.
Kaşık birazcık sıcak.
Elimi bir yıkayayım, bezi aldım. Limonu sıkacağım.
Buyurun, buyurun, buyurun. Şöyle bir dolmamıza bakıyorum efendim.
Bir bakalım.
Uf. Of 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 of. Nedir durum?
Şu tencereyi çevirdiğimiz zaman bütün her yeri aynı kaynamış gibi oluyor.
Ha. Biraz daha suyunu mu çekecek diyorsun abla?
Birazcık daha çekecek efendim.
Peki. Patron sensin Fatma abla.
Şimdi Peki efendim.
Biz yamağız, biz anlamayız. Sen ne diyorsan o.
Peki. Şimdi limonumuzu sıkalım.
Evet. Limonumuzu da sıktık. Sanıyorum ki salatamız hazır.
Evet efendim.
Güzel. Şurada rondomuz duruyor zaten. Yağımızı sıktık mı? Bitti mi işimiz?
Evet efendim. Ben yağımı tuzumu beraber alırım.
Peki. Tamam. Peki efendim.
Üçünü beraber karıştırıp öyle alırım.
Öyle mi?
Evet.
Peki efendim. Tamam.
Lezzeti daha güzel olur salatada.
Dolmalarımız pişti. Çorbamız hazır. Şimdi çorbamızı bir rondodan geçirmek kaldı.
Evet.
Ondan sonra hep beraber tadıma doğru yola koyulacağız.
Evet.
Ben şöyle bir açıyorum. Of. Vay vay vay. Efendim şöyle şunu şöyle koydum buraya.
Oo.
Bunu şimdi bir rondodan mı geçireceğiz abla?
Evet efendim.
Efendim şöyle hani ben de biraz çalışayım diye kendim el attım ya, kusura bakma.
Teşekkür ederim. Bayanlara el atmak güzel bir şey.
Ya yardım etmek lazım. Her şeyi onlardan beklemek olmaz.
Evet.
Yalnız brokoli çorbası da çok acayip sağlıklı bir şeydir ha.
Evet efendim.
Oh, bu tereyağı onun içine mi atacağız?
Evet.
Üf. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kokusu falan yıkılıyor ha.
Aynen.
Şöyle koydum bunu. Efendim buyurun.
Şimdi tereyağımı alayım.
Tereyağımızı alalım. Dökelim. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Biraz da süt rica edeceğim.
Süt tabii, hemen süt veriyorum size.
Evet.
Buyurun efendim. Nasıl, ne kadarını siz biliyorsunuz. Ay.
Göz kararı bırakırım. Ben asla ölçerek hiçbir şey yapmam.
Hiç ölçek kullanmıyor maşallah ev hanımları.
Kullanmam kesinlikle.
Herkes göz kararı.
Evet.
Peki efendim, sütümüzü de koyduk. Şöyle bir karıştıralım mı?
Şimdi ocağımızın altını yakalım.
Ne yapacağız?
Şeyden sonra karıştıracağız.
Şimdi
Evet.
Evet.
Şimdi bunu kavurmaya başlayacağız.
Nedir bu? Bunu ne için kavuruyoruz?
Çorbamıza lezzet tadı veriyor. Bir de katılaşmasını önlüyor.
Ha. Öyle mi?
Evet.
Peki efendim.
Un kavrulduğu zaman ayrı bir lezzet veriyor.
Peki biz bunun kavrulduğunu nereden anlayacağız abla? Rengi falan mı değişiyor?
Rengi değişecek.
Diyorsun ki unun rengi değişti mi kavrulmuş demektir o.
Evet. Şöyle ben etrafı dağıtmayı sevmem. Bu arada bunu bilmiş olun.
Ya bir şey <laughs> evet. Ya demin onu söyledim.
Sevmem.
Fatma abla o kadar temiz çalışıyor ki. Yani benim ona uymam mümkün değil. Ben biraz dağınık çalışıyorum. Kusura bakma. Özür dilerim usta.
Estağfurullah.
Bakalım. Efendim unumuz da kavrulduktan sonra çorbamıza katacağız ve ardından hep beraber tadıma doğru bir yolculuğa çıkacağız efendim.
Az bir karabiber rica edeceğim.
Az bir karabiber hemen efendim.
Evet.
Az bir karabiber gelsin bakalım. Bakayım bir dakika. Şu karabiber mi? Evet. Bu kadar yeter mi?
Evet efendim.
Atayım mı?
Hayır, orada değil.
Hop. Nereye? Oraya mı?
Evet.
İşte görüyorsunuz. İş bilmeyenle yola çıkınca böyle olur. Buraya mı atayım?
Evet efendim. Yeter lütfen.
Yeter. Tamam.
Evet.
Vallahi ben yemin ediyorum bu yemek bitmeden Fatma abladan dayak yemezsem ben bu işten iyi yırtacağım.
Bazıları çok yakacak.
<laughs> Fatma abla bir daha beni mutfağına sokmayacak. <laughs>
Estağfurullah. Bu arada yardımcı oluyorsun. Nasıl size kızabilirim ki?
Ya işte ama işte ben biraz tez canlı olduğum için yanlış şeyler yapıyorum ara ara. Evet efendim. O biraz topak topak oldu galiba. Çorbayı tutsun diye mi yapıyoruz onu?
Ay rengi. Çorbaya lezzet veriyor. Yediğin zaman ayrı bir tat var içinde.
Lezzet ver. Ha.
Çünkü unun kavrulması aynı helva unu gibi oluyor ya. Aynı o tat veriyor içine.
Anladım. Enteresan.
Evet.
Efendim.
Şimdi hoca bunu buraya alabiliriz efendim.
Efendim ocağı alayım ben üstüne. Buyurun. Altı yanıyor.
Bir yanık kokusu gelecek.
Yansın mı?
Yansın yansın.
Yansın yansın, bir sıkıntı yok diyorsun. Of. Cozurdadı be.
Aynen öyle.
Vallahi cozurdadı. Biraz karıştırayım mı?
Evet, karıştırabiliriz.
Siz sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama bayağı.
Mikserle biraz karıştırabiliriz onu hemen.
Tabii ki efendim. Şimdi bir dakika şurada.
Onu alabilirim.
Buyurun.
Hemen buyurun. Tamam, yeter. Yeter.
Yeter mi?
Evet, üste doğru da bir kere yapın. Aşağı inmeyecek bir şekilde. Tamam.
Efendim, çorbamızın son dokunuşlarını da yaptık. Hazır. Ve şimdi ne diyorsun?
Bir kaynamayı bekliyoruz, yeter.
Ha, kaynayacak. Tamam.
Evet efendim.
Burada kaynamaya devam edecek. Biz bu arada Fatma Hanım'la beraber masamızı hazırlamak için tadım tarafına geçiyoruz. Bize afiyet olsun efendim. Hadi bakalım. Fatma Hanım'la beraber mutfakta harikalar yarattık demek isterdim. Ben ara ara bir takım hatalar yaptım. Fatma abla sağ olsun benim kulağımı çekti, öğretti. Yanlış yerlere yanlış şeyler koydum ama ben çok lezzetli, nefis bir Siirt mutfağıyla karşı karşıya olduğumuzdan eminim. Şimdiden ellerinize sağlık olsun Fatma abla.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Peki. Şimdi efendim önce katılımcılarımızı bir tanımak istiyorum. Bu arada afiyet olsun. Lütfen siz yemeklerinize başlayın. Yemeklerinize başlayın. Ben şuradan başlamak istiyorum efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii Aslı ben.
Aslı.
28 yaşındayım.
Fatma ablamın komşusu musunuz? Mahalleden?
Yok, kızının arkadaşıyım.
Kızının arkadaşısınız, anladım.
Evet.
Daha önce Fatma ablanın yemeklerinden hiç hani mesela kızının arkadaşı olduğunuz için mesela evde takılırken falan anne biz açız bizi bir doyursana falan demiş olabilir kız. Tatmışlığınız var mı?
Yok, daha nasip olmadı. İlk defa olacak.
İlk defa olacak.
Evet.
O zaman afiyet olsun, bir tadın.
Teşekkür ederim.
Akabinde tekrar size geleceğim.
Tamam.
Efendim siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Satı, 40 yaşındayım. Komşusuyuz.
Komşusunuz Fatma ablamla.
Evet, evet.
Peki daha önce onun herhangi bir çorbasından veya herhangi bir yemeğinden tatma imkanınız olmuş muydu?
Daha önceden olmuştu.
Olmuştu daha önceden.
Evet.
Peki afiyet olsun.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Çorbamızı içtikten sonra ben tekrar bir yanınıza geleceğim. Çünkü malum biliyorsunuz dolmalarımız var. Fatma ablam da maşallah arı gibi çalışıyor. Bütün herkesin salatalarını verdi. Afiyet olsun efendim lütfen. Efendim masanın öteki tarafına geçiyorum.
Buyurun canım.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. İsminizi rica edebilir miyim?
Pervin.
Pervin Hanımcığım, Fatma Hanım'ın herhalde mahalleden ahbabısınız, arkadaşısınız diye düşünüyorum.
Evet, komşusuyum.
Komşususunuz efendim. Peki daha önce hiç mutfağıyla tanışma şansı olmuş muydu?
Evet, olmuştu.
Evet olmuştu. Daha önceden herhangi bir yemeğini yediniz diyorsunuz.
Evet, yedim.
Peki Fatma Hanım'ın manavından alışveriş etmişliğiniz var mı?
Var.
Var. Aa, güzel. Tamam. O zaman demek ki zaten malların nereden geldiğini biliyoruz.
Evet.
Peki afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ben biraz sonra dolmalar için tekrar yanınıza geleceğim efendim.
Tamam, teşekkürler.
Ay efendim afiyet olsun.
Efendim, nasıl?
Gerçekten çok harika. Ben çok beğendim çorbayı. Ellerinize sağlık.
Beğendiniz.
Afiyet olsun.
Yani yaparken falan kokusundan ben bayağı doymuşluğum var yani.
Yani bravo, çok güzel.
Şunu öyle söyleyeyim yani. Çünkü brokolisi ayrı kokuyor, patatesi ayrı kokuyor efendime söyleyeyim.
Evet.
Sonra bir tereyağı kattık içine.
Evet, çok harika bir şey olmuş gerçekten.
Öyle mi? Peki efendim,
Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
ellerinize emeğinize sağlık Fatma Hanımcığım.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Peki efendim, sizin fikirlerinizi alayım.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık Fatma abla. Ben normalde çok brokoli sevmem ama çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Evet, brokoli baktığınız zaman öyle çok sevimsiz gibi dursa da çok hani çorbada böyle hani bir de rondodan falan geçirildi, bir de içinde un da var.
Beğendim. Evet. <laughs> Evet, tereyağı falan çok güzel olmuş.
Az da olsa bir un var, bir tereyağı falan var. Bambaşka bir tad olmuş.
Evet, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki efendim şöyle bir şey yapalım. Ben şimdi hanımefendiye de bir gideceğim. Ardından önünüzdeki çorbaları alacağım. Size dolma servisinde bulunacağım. Siz çorba hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, harika olmuş. Ben de brokoli çorbası yapıyorum ve seviyorum ama benimkisinden kat kat güzel olmuş.
Oo Fatma Hanım ne olacak ya?
Ellerinize sağlık.
Bundan sonra eve sipariş artık.
Hayır, çok değişik bir tat var. Yani bu tadı nasıl yakalamış bilmiyorum. Tam benim damak zevkim.
Of vallahi teşekkür.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun canım. Teşekkür ediyorum.
Misafirlerinizin yemeğinizi beğenmesi böyle haklı olarak böyle bir göğsünüzü kabartıyordur diye düşünüyorum.
Ben misafir çok severim. Misafir her zaman giren eve berekettir.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Sevgini yemeklere kattığın zaman, yemekleri içten gönülden yaptığın zaman o yemek lezzetli olur.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Peki o zaman ben şimdi çorbalarınızı alacağım önünüzden efendim.
Peki.
Ve size bir ne derler, dolmalarınızı takdim edeceğiz efendim. Bakın kendi ellerimle hizmet ediyorum vallahi hiç. Bir biber bir patlıcan tavsiye ederim efendim. Hani inanır mısınız? Bayağı uğraştık kendisiyle. Buyurun. Fatma ablam vallahi nasıl doldurduysan dağılmıyorlar vallahi billahi. Bir domat, bir patlıcan. Aynı şekilde buyurun efendim. Sıkı sıkı doldurmuş. Çatalı saplıyorsunuz dağılmıyor vallahi. Afiyet olsun efendim. Hemen yanınıza geliyorum şimdi. Şöyle. Bakayım fikirler, tatlar nedir? Pervin Hanımcığım. Tattık mı? Bekliyorum efendim, bekliyorum. Önce dolmanın sahibine sorayım. Ne diyorsunuz?
Gerçekten mükemmel olmuş.
<laughs> Ya nefis değil mi? Mesela bir insan kendi yaptığı yemeğe bu kadar aşık bir şekilde bahsetmesi bence çok güzel bir şey.
Ben bir yemeği tatmadan asla güzel olduğunu söylemem.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, süpermiş o zaman. O zaman Pervin Hanım'a bir döneyim.
Mükemmel.
Pervin Hanım'a döneyim bakayım, komşunuza döneyim. Ne diyorsunuz efendim?
Çok güzel olmuş. Bu da harika olmuş. Ellerine sağlık. Ben de doğuluyum. Muşluyum ben de.
Öyle mi?
Bizim yörenin yemeği ve çok sevdiğim dolma. Ellerine sağlık Fatma Hanım.
Fatma Hanımcığım ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Efendim geliyorum, yanınıza geliyorum. Ne diyorsunuz?
Yani harika, çok güzel. Biz de çok seviyoruz dolmaları.
Yani kalanı paket yaptırayım istiyorsanız eve.
Çok güzel yapıyorsun. Yani <laughs> olabilir yani.
<laughs>
Olmaz demeyiz yani. Çok güzel, çok beğeniyoruz. Ellerine kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun efendim. Siz ne diyorsunuz?
Afiyet olsun.
Güzel, beğendim. Yumuşak.
Yum.
Sadece biraz daha böyle ekşili olabilirdi. Ben ekşili seviyorum biraz daha. Ama çok güzel.
Ha, mesela böyle bir eleştiri var. Biraz daha ekşili olması için ne yapmak lazım?
Bunun ekşisi yetiyor hocam.
Ha, bu.
Evet.
Ben biraz fazla seviyorum ondan herhalde.
Peki mesela bir parça üstüne
Olabilir. Daha ekşi olması için birazcık sulu olması lazım.
birazcık sulu olması gerekiyor, anladım.
Evet, bazen dolmaları sulu bile yapabiliyoruz.
Ama çok güzel. Elinize sağlık. Evet.
Kemikli dolma bile yapabiliyorum. Altına kemik serip de dolma yapabiliyorum. O da değişik bir şey.
Oo, ne diyorsunuz ya vallahi.
Normalde bu dolmalar hem soğuk hem sıcak da yiyilebilir.
Maşallah. Evet, çok
Ama etli dolma, kıymalı dolma hep sıcak yiyilir.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun efendim. Fatma Hanımcığım çok teşekkür ediyoruz.
Efendim, biz teşekkür ederiz.
Bugün zahmet ettiniz, bizimle beraber mutfağa girdiniz, yoruldunuz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz, bizi nefis tatlarla tanıştırdınız.
Evet.
Bugünün anısına size bir küçük bir hatıra vermek istiyoruz. Bugünü ve bizleri hatırlamanız adına. Küçükçekmece Belediyesi, şöyle şuradan açayım. Malum biliyorsunuz bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler.
Teşekkür ediyorum.
Bu fincanları kullandıkça bizleri ve bugünü hatırlarsınız. Tabii ki kahvesini de hemen beraberinde yanında vermek isterim efendim ki Küçükçekmece Belediyesi tarafından temin edilmiştir.
Teşekkür ederim, sağ ol. Teşekkür ederim.
Şöyle vereyim efendim.
Akşam eşimle güzel bir kahve içeriz.
Afiyet olsun. Güzel günlerde için içtikçe bizleri ve bugünü hatırlayın lütfen efendim.
Sağ olun. Peki efendim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgili dostlar, bugünün sonuna geldik. Yeni bir bölümle, yine efendime söyleyeyim, yeni bir menüyle, yeni tatlarla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Küçükçekmece lezzetlerini takip etmeyi bırakmayın. Kendinize çok iyi bakın efendim.